Şükürler olsun.
Ellerinize sağlık kızlar.
Asıl senin eline sağlık Safiye teyzem. Sen olmasaydın yetiştiremezdik ki. Ben zaten ne kadar çalıştım.
Ama tamam, aramızda seni beni mi var? Bir an önce yerine ulaşsın da. Alın bakayım, bu da adres.
Ben giderim.
Olur böyle şey canım. 2 dakikada beraber götürürüz.
Gerçekten gerek yok Ayşe'cim. İyiyim ben. Kuru öksürük benimkisi. Gider verir gelirim.
Ama bak bir şey olursa hemen ara, tamam mı? Sonra bozuşuruz.
Tamam tamam.
İyice şifayı kapmasa bari yavrum.
Hacı Memiş Sokak.
Çok güzel değil mi?
Çok güzelmiş. Hem de en sevdiğin renk.
Pahalıdır ama.
Bakayım.
Hop.
Yolun ortasında öyle durulur mu ablacığım ya?
Biraderle acelemiz vardı ablacığım ya, kusura bakma.
Tamam tamam, önemli değil. Ben de zaten dalmışım, görmedim sizi. Asıl siz kusura bakmayın.
Sizi birine benzeteceğim ablacığım ama. Tabii ya, Ferit abinin kızı.
Yok, benim babamın adı Durmuş.
İnsan insana benzer zaten. Abi gecikiyoruz.
Malum acelemiz var.
Benim de zaten acelem var. Paket? Ha, paket nerede? Ya nereye kayboldu 2 dakika içinde? Ay, ne yapacağım ben şimdi? Nereye kayboldu ki 2 dakika içinde bu paket? Nasıl yetiştireceğim elbiseyi şimdi?
Ama yapmalıyım. Kardeşim için yapmalıyım. Safiye teyzelere ne diyeceğim şimdi? Alo Ayşe'cim. Safiye teyze sen miydin? Ödemeyi yarın alacakmışız. Tamam Safiye teyzeciğim, görüşürüz. Of Allah'ım sen bana yardım et.
Adamlar çarptıktan sonra elbise kayboldu ha? Bana sanki alavere dalavere yapmışlar gibi geliyor ama... Adamların oyunu olmasın sakın.
Bilmiyorum ki Rasim abi. Şimdi adamların günahlarını almayalım.
Çantadakinin kıymetli bir abi olduğunu nereden bilecekler, bilemezler ki. Neyse. Hazır senin kumaşların.
Paranı elbiseyi teslim edip ödemeyi aldıktan sonra getireceğim. Olur mu?
Bak şimdi dostluk başka, ticaret başka derler. Sen de bir...
Söz veriyorum Rasim abi. Elbiseyi bir teslim edeyim, getireceğim hemen paranı.
Bak ben normalde veresiye çalışmıyorum. Ağzımın payını aldım bir kere. Ama sana da öyle böyle kumaşlar vermiyorum yani. Hadi bu seferlik böyle olsun. Sana özel ama ha.
Yaşa be Rasim abicim, çok sağ ol.
Bunun inci boncuğu ne olacak? Ne yapacaksın? Ha bak ileride bir boncukçu var. Benden geldiğini söyle. Parayı da sonra vereceğim de hallederiz biz.
Çok teşekkür ederim Rasim abi. Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Allah razı olsun senden.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Sana da iyi günler.